Yaklaşık bir ay önce Intratuin'e gitmiştim. Çok da güzel süslemişlerdi. Hem Noel için hem de yılbaşı için. Anca fırsat buldum ve sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü çok güzel böyle bitkiler ve çiçekler almak istedim. En başta siklamen almak istedim ama pembesini bulamamıştım. En azından burada yoktu. Ama daha sonra başka bir yerde Intratuin'da gördüm ve böyle geçen seneye bakarak daha büyüktü. O yüzden hemen oradan iki tane satın almak istedim. Siklamenler gerçekten çok güzel oluyor kışın. Kışın sardunyası diye düşünebiliriz bence. Hem bakımı kolay hem de gerçekten çok güzel görünüyor. Ben tabii iki tane pembe seçtim. Çünkü pembe benim favori rengim. Ama kırmızı da gerçekten güzel. Daha sonra böyle çok güzel bir begonvil gördüm. Onu da bırakamazdım. Bundan da böyle bir tane satın almak istedim. Hani evin içinde de böyle güzel çiçekler olmasını. Yani bilmiyorum, ben hoşuma gidiyor. Böyle bir antoryum gördüm. Bundan çok istiyordum ama genelde böyle büyükler oluyordu. Hazır bir küçüğünü bulmuşken de ondan da satın aldım. Hadi bakalım kasaya. Ardından da arabaya binip tabii ki de balkona geçiş yaptık.